Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz Hof Bergmann'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu 6. bölüm galiba. Öyle olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam. Bir önceki bölümde burayı yapmıştık. Direkt buradan başladım. Çiftliğin içinden başladık arkadaşlar. Balyasını yaptık. Buğdayını biçtik. Buradan biraz fazla buğdayı da fabrikaya göndermiştik zaten bir önceki bölümde. Bizi takip edenler biliyordur, hatırlıyordur diye düşünüyorum. Şimdi bunu işçiye vereceğim. Ben yine aynı şekilde balyaya devam edeceğim. Çalışsın, bir ısınsın abi. John Deere'de çalıştıralım, ısınsın. Tamam. Bu kadar çalışma yeter bence. Direkt buradan işçiye bırakacağım. Hemen şöyle bir şey yapalım. Başak Red Power'ımıza geçelim. Buğdayı verince bize un olarak verecek. Burada ne kadar gözüküyor? 9136. Ama biz 3887 getirdik. Onu almamız için ne yapmamız lazım? Burada onu bilmiyorum. Buraya verirsek bize un olarak verir mi? Kontrol edelim. Bu abi. Ablada etkileşim yok. Burada bir etkileşim gözükmüyor. Bu amcada da bir etkileşim yok. Bunlar da burada arkada, fabrikanın arkasına kaytarıyorlar. Burada herhangi bir şey yok. Buraya dökersek satıyor direkt büyük ihtimal. Arkalara bakalım. Şu abinin yanına geçelim. Bakalım bu abinin yanında ne varsa belki burada var diyecektim. Burada da yok arkadaşlar. Yani inşallah direkt verir. Buna göre şurada mavi nokta var iki tane. Ha, onlar şunlar. Okey.
Şimdi bir dakika. Arazi ticareti diyor abi. Biz arazi ticareti yapmayacağız ki. Bence yanlış geldik. Balva. Niye balva yazıyor mesela bunda? Tahıl değirmenimiz bizim doğru değil mi? Katı gübre. Değirmen burası normalde. Şuradan görebilir miyiz? Elma sırası, dağıtım, hayvan barınağı, tahıl değirmeni. Abi biz çok yanlış gitmişiz be. Bence buraya geleceğiz. Ama şöyle yapalım. Bir çıkartalım. Ops. Geri gelmektir be. Aceleyle verdim herhalde ben ya. Bir şeyler oldu ama. Arkadaşlar. Tamam. Bu muydu? Aynen buydu. Lan nereye gidiyorum? Hedeften bayağı bir sapıttı ama. Toplar bence ya. Sen böyle gidersen sıkıntı ya. Burada su var aslan. Bir şeyler yapıyor ama. Sudan geçemezsin herhalde. Oğlum derin su traktörü batıracak. Manyak işçi. Gerçekten manyak.
Aslında yani sıfır traktörümüzü mahvedecekti arkadaşlar. O bunun sisi ya. Niye bu kadar sis var burada? Yine iş başa düştü arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Şöyle bir bakayım nasıl gidiyormuşuz oraya. İlk sağdan gireceğiz. Tamam. Sıfır traktörü gönderecektik. Tahtalı köyü. Evet arkadaşlar, bu arada kanala ilk defa gelen arkadaşlar olsa videoyu beğenmeyi, kanala destek olmayı unutmayın. Ne kadar destek like atarsanız ön plana çıkmamız bizim için o kadar iyi oluyor. Buradan geleceğiz. Şuraya dökelim. Aç bakalım brandayı. Satacak mı? Şey mi verecek? Sattı. 3589. Neyse, sağlık olsun. Şimdi seni bir tarlaya gönderelim. Sen tarlaya gel. Çünkü dolmak üzere. Ben bunu çalıştırmıştım. Hedefe ulaşılmıyor. Kesinlikle hedefe ulaşılmaz zaten. Yarı bırakınca hedefe ulaşılmıyor arkadaşlar. Garip bir durum. Şöyle tek bütün eksik ya abi. Niye böyle bir şey oldu ben anlamadım. Alt tarafı un alacaktık. Daha çok kâr edecektik. Neyse. Bunu ben çözeceğim. Mecbur çözmemiz lazım, yoksa hep şey olur yani, bizim için zarar olur. Ya un fabrikasını, küçük un fabrikası koyarız çiftliğin içine.
Ya da ne bileyim bulacağız bir şeyler. Bir de o fabrikayı satın alırız artık. Kiralarız ya da. Kendi ürünümüzü ona çevirmek için çevirebileceğimiz kadar kullanırız. Başak biraz daha hızlı gitsen ne olur sanki? Yoruldu mu acaba? Şöyle. Böyle olmadan o da olmak üzeredir. Oldum diyene kadar biz biraz balya basalım. Dayı bana çarpıp durma sen. Biz bu bölümde inek de alacaktık değil mi? İneği de alalım bari bu tarlanın bitiminde. İnek oradan samanı veririz. Sonra TKT yem falan yapacağız. Onun için de sılajık şimdilik hazır balya alırız. Geri geldim. Bunda yine bir şeyler yapıyor. Esrarengiz bir şeyler. Dönüyor, ediyor, bir şeyler yapıyor Allah kafasına göre. Niye öyle bir dönüş yaptı acaba? Tarladan dolayı mı? Tarladan dolayı da herhalde büyük ihtimal. Dönüş yaptı orada kafasına göre ama niye öyle bir şey yaptı onu anlamış değilim. Çok garip bir çalışma sistemi var arkadaşlar. Çözemiyorum ben bunların çalışma sistemini. 1, 2, 3 balya şu ana kadar. 4. Ama sanki fazla çıkmayacak gibi. Tarlaya bakmamış mıyız?
Ya bak kurban oldum. Niye böyle yapıyorsun? Geliyor tam orada boru açıyorsun. Bu işçiyi de gönderek abi. Faydalı değil bu işçiler bize. Ve bu işçilerde bir sıkıntı var. Aldık. Buradan toplamda acaba kaç römork çıkacak? 8 tonu aldık. 8 ton cepte arkadaşlar. Ben bu abi olduğu yerde dönüyor tam. En önemli şey o zaten. Olduğu yerde hemen dönerse sıkıntı yok. Başka bir kısma geçerse kötü bizim için. Buradan dönüş yapacağım. Ama döne döne bitsene kurban oldum. Niye böyle çalışıyorsun onu anlamış değiliz ha. Maliye takacak şimdi. Yurdumun biçercisi ya. Gerçekten sıkıntılı. İşte sen biç, ben şuradan hop duvardan atlayayım. Hani iki inek alalım. İki tane bundan alayım. 3 tane manda.
2 de bundan alacağım. Toplamda 7, 8, 9 aynı. Şundan bir tane daha al. 3 olsun bu. Şundan da 2 alalım. Bütün hayvanlardan aldık. Sadece şu kaldı. Montofon. Süt üretir, süt üretir. Bak şunu Angus almasaydık iyiydi. Neyse Anguslar ikisi de kötü. İkisini de kötü aldık ya. Dur, bu ikisini satalım. Hazır şimdi gelmişken. Biraz zarar edeceğiz ama yapacak bir şey yok. Bunlar bize süt üretmiyor çünkü. Bize bundan 4 aldım. Tamam. Bu direkt mandırıcılık ve süt üretir diyor. Bunda da aynısını diyor. Şunlar da yetiştirmek için diyor. Angus ve limuzin bizim işimizi görmüyor. Mandada zaten süt üretimi var. Dayı ne ettin lan? 2 dakikada geldin. Hemen yedek atmışsın ha. Helal olsun, bazen çalışıyorsun. Dayı balyaya takma lan. Balyaya takma. Patlatacağım şimdi balyayı. Biraz bırakmışsın ama neyse. Bizden olsun. Ticarci dayı. Artık hangisi güzel olursa onu şey yapacağız. Düzenleyip atacağız arkadaşlar. Bu arada yarın, yani bu videoyu izlediğinizde saat 4'te bir derece çıkacak. Bundan sonra yayınlarımızı direkt 10'a geçeceğiz. 10'da gidebildiğimiz kadar seri gideceğiz arkadaşlar. Bitmez zaten şeyle gideceğiz. Ekiple gideceğiz. O zaman daha güzel olacak diye düşünüyorum. Belki roleplay, belki gameplay ama şu anki hedefimiz gameplay olarak devam edeceğiz.
Gameplay tarzı roleplay de yapabiliriz. O da eğlenceli olur. Biçercisi farklı olur. İşçisi farklı olur vesaire. Ekibi de tamamen oturtunca RP tarzından gameplay canlı yayın devam ederiz abi. Her gece devam ki. Hadi dayı, hadi dayı. Aslında bunu da değiştirmenin zamanı geldi sanki ya. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Yeni bir New Holland mı yapıştırsak? Dayı çık oradan, ben gireyim. Son sıra kaldı zaten. Son sırayı da abimiz halledecek. Yağmur mu geliyor? Hava bir an değişmeye başladı sanki. Bir bulut geçti herhalde. Dayım stop etmeseydin iyiydi be. Bulut geçiyor herhalde. Tamamen tepeye bakamıyorum ama. Bir şeyler oluyor. Şimdi biçerle işimiz bitti arkadaşlar. Eğer bir tarla marla almazsak biçerle çok bir işimiz kalmayacak. 12 ton oluyordu o. 12. 20 de burada var desek. 10, 20, 30, 32 ton buğday çıktı arkadaşlar. 2 tane bir tarladan. İnce güzel. Bunda da verim.
Şimdi buraları toplama zamanı. Şuradan sadece bir dönüş alacağım. İçindekini de depoya bırakalım. Sporumuzu. Arkadaşlar buraya kadar videoyu izlediyseniz abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Bunu hatırlatıyorum. Abone olmadan izleyen arkadaşlarımız çok. Ya da başına bakıyorlar, çıkıyorlar. İnşallah videoyu tamamen izlersiniz. Umudumuz önemli ama yavaş yavaş videolarımız tutar gibi diye düşünüyorum. Buradan da toplamda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 yaptık. Bunu alırsak zorlar mı? Yok abi, çıkmıyor. 10 bir balyayı da buradan yapıştırdık arkadaşlar. Abi yağmur yağacak herhalde bize ya. Yağmur yağmadan şu balyayı falan toplamamız lazım. Bunun için de ekipman lazım. Artık bir sonraki bölümde balyayı toplarız. Yoncayı hasat ederiz. İneklerimizi beslememiz lazım çünkü. Hemen bıraktık. Buğdayımızı depoya dolduralım ıslanmadan. Balyayı bir şekilde hallederiz. Toplamda siloda kaç ton var acaba? Şuradaki depodan da şey yapacağız arkadaşlar. Helezon kiralayıp paket buğdayın bir kısmını paketleyeceğim.
Tamam. Sen boşaların git. Biz şu inekleri hızlıca koşarak kaç tane saman verelim. 7 tane samanımız varmış. Bunlar hazır samanlar zaten. Lan oğlum. Silo geri aldı ya. Şimdi karışık yem yapana kadar kapıyı açacaksın mı? Veysel Efendi. O kadar hızlı koşuyorum ki. O kadar inek aldık. Niye 2 tane gözüküyor? Şuradan bir tane daha saman çıkartayım. 10 tane inek var normalde. Garip bir durum. Oyun kafayı yedi. Arkaya falan mı koydum lan? Dur. Burası değil. Öbür taraf. Şurası. Ha, buraya atmış arkadaşlar inekleri. Şöyle ineklerin de fotoğrafını çekelim. Bak, fotoğraflarını da bir köşesine olmadı koyarız onu da. Hop. Hızlıca geçtik. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.